Herkese merhabalar. Sıcak kuşak iklimleri 4 tanedir arkadaşlar. Tropikal kuşak diyoruz biz bunlara. Hangileridir bunlar? Ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi ve muson iklimi arkadaşlar. Bugün ekvatoral iklim ile devam edeceğiz dersimize. Ekvatoral iklim gençler adından da belli, ekvator kuşağı üzerinde yer alan iklim kuşağıdır. Ekvatoral iklim 10 ila ekvator, özür dilerim, 0 derece ekvator ile 10 derece kuzey ve 10 derece güney paralelleri arasında görülür. Görülme sahasında hangi bölgeler vardır? Onlara şöyle küçük bir değineyim gençler. Amazon Havzası dediğimiz kısım. Peki Amazon Havzası nerede gençler? Şöyle haritanın üzerinde bakın. Amazon Havzası dediğimiz kısım Güney Amerika bölgesinde yer alıyor. Ekvatoral bölge üzerinde yer alır ve büyük bir çoğunluğu arkadaşlar Brezilya toprakları üzerinde yer alır diyoruz Amazon Havzası. Onun dışında yine aynı şekilde Ekvador, yine bu bölgede yer alan diğer işte Venezuela gibi vesaire ülkeler, bunlar da yine aynı şekilde gençler Amazon Havzası üzerinde yer alır diyoruz gençler. Kongo Havzası gençler. Kongo Havzası Orta Amerika, özür dilerim, Orta Afrika bölgesinde yer alır gençler. Kongo Havzası yine ekvatoral bölge üzerinde yer alan bir diğer bölge. Kongo Havzası iki havzada arkadaşlar dünyanın en bol su taşıyan havzası. Bunun dışında gençler Gine Körfezi. Gine Körfezi bakın Kongo Havzası'nın kıyı şeridi arkadaşlar. O bölge Gine Körfezi şurası. Hatta ben ekvatoral bölgeyi belirlerken Gine Körfezi'ne referans nokta alın diye söylüyorum gençler. Ekvatoral bölge çoğu haritada verilmez. Ama ekvatoral bölge iklimini tespit edebilmeniz için gençler ekvatoral bölgenin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla Gine Körfezi size bu noktada referans olacaktır. Ne yapıyorsunuz gençler? Noktanızı Gine Körfezi'nin olduğu yer. Bakın körfez nedir? Üç tarafı kara bağlantısı olan denizdir değil mi gençler? Şimdi o zaman ne yaptık? Noktamızı koyduk Gine Körfezi'nin üzerine. Çizgimizi sağa ve sola doğru çektiğimiz zaman çizmiş olduğumuz çizgi ekvator çizgisidir gençler. O zaman ekvator çizgisi üzerine bakın devam ettiğimde hangi ülkeler var? Endonezya var. Bir de Malezya var değil mi? İkisi de Asya kıtasına bağlı ama bir ada ülkesi. Endonezya ve Malezya değil mi? Sumatra adası var değil mi? Peki devam ediyorum. Sıcaklık ve yağış özelliklerine baktığınız zaman, yani grafiğe bakarak da zaten bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Yağış rejimi düzenli. Bakın 200 milimetrenin altına 1-2 ayda düşmüş ama çok nadir böyle. Çok özür dilerim, çok az düşmüş. Baktığınız zaman arkadaşlar 200'de neredeyse stabil değil mi? Şimdi toplam yıllık yağış miktarına ulaşabilir miyim? Evet. Bakın her bir aya 200 milimetre civarı olduğunu düşünün gençler.
200 çarpı 12 tane ayımız var değil mi? 200 milimetre çarpı 12 ay 2400 milimetre. Yani bu şu demektir gençler. Yıllık yağış miktarı 2000 milimetrenin üzerindedir demektir. Yağış rejimi düzenli demiştim. Çünkü her mevsim yağmur var, her ay yağmur var. Dolayısıyla yağışlar gençler yağmur mu kar mı şeklinde diye soracak olursak sıcaklık değerlerine dikkat etmemiz gerekiyor burada. Eğer sıcaklıklar yıl içerisinde sıfırın altına düşmüşse o zaman kar da diyebiliriz. Fakat ekvatoral bölgede sıcaklıklar sürekli 25 ila 26 derecenin üzerinde olduğu için burada gençler yağışlar yağmur şeklindedir diyebiliriz. Yıllık sıcaklık farkına baktığınız zaman bakın en sıcak ay kaç derece gençler? 32-33 derece değil mi? En soğuk ay ise nedir? 28 derece civarı. Yani toplamda gençler 26 veya 28. Bazı kaynaklarda 28 diye geçer. Bazı kaynaklarda 26. Ortalama sıcaklık gençler 25 santigrat derecenin üzerinde çıkar. Yıllık sıcaklık farkı da gençler düşüktür. Bazı kaynaklarda dediğim gibi 4 veya 5 şeklinde. Fakat dünyada sıcaklık farkı en az olan iklim bölgesidir diyebiliriz bu bölge için. Peki devam ediyorum gençler. Bitki örtüsü, bu kadar çok yağmur olan bir bölgenin bitki örtüsü haliyle orman olacak değil mi? Ve o balta girmemiş ormanlar dediğimiz yer burası gençler. O kadar sık ki bakın güneş yüzeye inemiyor. Mesela bu bir futbol sahasını andırıyor değil mi? Çim bir araziyi andırıyor böyle. Bu aslında gençler bu ekvatoral bölgede yer alan boyları 50 ile 60 metre boylarındaki ağaçların gençler çatı katmanı diyoruz. Dolayısıyla bu çatı katmanından baktığınız zaman sık orman sanki bir futbol zeminini oluşturuyor değil mi? Bu gençler boyları 50 ile 60 metreye bulan devasa ağaçlar o kadar sık ki güneş yüzeye inemiyor. İnemediği için insanlar özellikle de bu bölgede yerleşik hayatı gençler 0 metre değil 1 metrenin üzerindeki bölgeleri tercih ediyorlar. Neden? Çünkü güneş yüzeye inemiyor, aşırı yağmur var ve toprak bataklık halinde. Böyle bir bölgede tarım faaliyetleri gerçekleştirilemiyor diyoruz. Peki devam ediyorum. Savan iklimi. Savan iklimi görüldüğü yerler 0 ila 10 derece enlemleri arasında kalan kesime ekvatoral iklim bölgesi demiştik. 10 dereceden devralıyorum gençler. 10 ila 20 kuzey, 10 ila 20 güney enlemleri arasında kalır. Peki savan arkadaşlar ekvatoral bölgeye bu kadar yakınken neden ormanlık bölge görünmüyor? Savan iklimi her mevsim yağmur alan bir iklim bölgesi değil. Savan gençler yazları yağmur alan iklim bölgesi. Bakın iklim konusunu özellikle de gençler işlerken bazı önemli böyle hap bilgiler dediğimiz bilgiler var. Bunları bilirseniz iklim bilgileri arkadaşlar soruların yaklaşık %40'ını %45'ini sadece bu bilgilere sahip olarak çözebilirsiniz. Mesela hangileridir bunlar? Savan dedik. Özelliği neydi? Yazı yağışlı iklimdi değil mi? Peki savan ile aynı kategoriye giren iklimler var mıdır? Vardır gençler.
Yağışlı iklimler hangileridir? Savan, muson ve karasal iklim. Bakın bunlar önemli. Yazı yağışlı iklim. Peki savan, muson ve karasalı birbirinden nasıl ayırt edeceksiniz? Sıcaklık eğrisine bakarak değil mi? Savan iklimi arkadaşlar Sudan, Çad, Nijerya ve Brezilya'da görülür. Bakın 10 ila 20 derece, kuzey 10 ila 20 derece güney enlemleri arasında bölgelerde görülür. Peki sıcaklık eğrisine bakıyorum. Bakın hiçbir zaman 20 derecenin altına düşmemiş. Karasalda düşüyor mu? Evet. Hatta karasalda sıfırın altına düşüyor değil mi? Peki yazı yağışlı bir diğer iklim muson demiştim. Musonda ne oluyor? Musonda da 15 dereceye kadar düşüyor. O zaman ben burada yaz ayları hangisi gençler? Haziran, Temmuz, Ağustos değil mi? Bir de bunun öncesi Nisan, Mayıs, Haziran tropikal bölgedeyseniz iki mevsim görürsünüz. Yaz ve kış ara mevsimler, yani ilkbahar ve sonbahar gibi kavramlar yoktur. Dolayısıyla burada yaz dönemi dediğimizde Nisan'dan başlar. Daha ne zamana kadar devam eder gençler? Ekim aylarına kadar devam eder diyoruz. Peki Eylül-Ekim aylarında burada yağmur var değil mi? Aşırı derecede yağmur var. O zaman demek ki yazı yağışlı. Ocak, Şubat, Mart, Ekim, Kasım, Aralık dediğimiz dönemde gençler, Ekim, Kasım, Aralık dediğimiz dönemde ise yağmur yok. Dolayısıyla kışlar kurak geçer bu bölgede. Peki yağış miktarı ne kadardır gençler? Toplam yağış miktarı şu sütunları ayrı ayrı toplamaya kalktığınızda gençler 1800 milimetre civarında bir yağmura ulaşırsınız. Peki savanın tamamı için geçerli midir bu hadise? Hayır. Böyle kuzeye doğru gittikçe, yani çöl iklimine doğru yaklaştıkça ya da güney ekvatoral bölgenin altından böyle işte güney çöl enlemine doğru gittikçe 30 derece enlemlerine yaklaştıkça yağış miktarı 1000 hatta 1000 milimetrenin altındaki değerlere de düştüğünü görmekteyiz. Şimdi gençler size ben şunu ifade etmek isterim. Fiziki bölgelerde bakın sınırlar keskin hatlarla ayrılmaz. Unutmayın. Bölge kavramı. Sınırlar fiziki bölgelerde keskin hatlarla ayrılmaz. Fiziki bölge derken neden bahsediyoruz gençler? Yani insan faaliyetleri olmayan bölgelerden bahsediyorum. Doğal faktörlerden bahsediyorum. Mesela dağlar, ovalar, platolar, iklim bölgeleri bunlar nedir? Fiziki faktörlerdir. Şimdi ülke sınırları bir beşeri faktördür. Mesela bugün baktığınız zaman İran-Türkiye sınırı değil mi? İran-Türkiye sınırı tel örgülerle böyle ayrılmış mayınlı arazinin işte bulunduğu ya da böyle hudut dediğimiz sınır bölgeleridir değil mi bunlar? Bunlar keskin hatlarla ayrılmıştır. Ancak fiziki bölgelerde bunu bekleyemezsiniz gençler. Fiziki bölgelerde geçişli dediğimiz bölgeler mevcuttur. Yani ekvatoral bölgede boyları 60 metreyi bulan devasa ağaçlar vardı demiştim ben. Boyları 60 metreyi bulan devasa ağaçlar bir anda kesilip şeye geçmiyor. Yani savana, uzun boylu otlara geçmiyor gençler. Savanın kelime karşılığı uzun boylu ot demektir. 1 ila 1,5 metre civarında. Bir anda 1,5 metre boyundaki otlara geçmiyor. Ne oluyor gençler? Önce ağaçlar böyle seyreliyor. 3-5 ağaca düşüyor.
Ondan sonra gençler uzun boylu otlar başlıyor. Çöle doğru yaklaştıkça da bu uzun boylu otlar oluyor sana kısa boylu otlar şeklinde, yani stepe dönüşü veriyor değil mi? Onun için durum şudur gençler. Bir savan iklim bölgesindeyseniz ekvatora yakın olan noktalarda, ekvatoral iklim bölgesine yakın olan noktalarda seyrek boylu ağaçlar görürsünüz. 3-5 tane böyle. Biraz daha ileride uzağa doğru gittikçe böyle otları görürsünüz. Daha da uzağa gittikçe 30 derece enlemlerine yaklaştıkça o uzun boylu 1,5 metre boyundaki otlar yerini böyle 30 santimetre, 20 santimetre, 10 santimetre, 5 santimetre boyundaki otlara yani stebe bırakır diyoruz gençler. Unutmayın, bakın deneme sınavlarında karşınıza çıkar. Savanla ilgili bir bilgi. Onu da söyleyeyim gençler. Savanın bittiği yer, şurası var ya, tam şu bölge çöl değildir gençler. Savan bittiği yer steptir. Unutmayın. Step nedir? Kısa boylu ot demektir gençler. Step iklim bölgesi. Ben biraz geniş aldım. Şurası. Şu bölge gençler. Şimdi onun üstü ise çöldür bakın. Demek ki savan ile çöl arasında step iklimi görülür diyebiliriz değil mi? Unutmayın. Buralara gençler Sahel coğrafyası derler. Sahel. Sahra altı iklim demektir gençler. Hani şu yardım kuruluşları işte Afrika'da kuyu açacağız dedikleri yer var ya, burası gençler. Sahra, özür dilerim. Sahra dediğimiz evet çöl ikliminin altında, savanın ise üstünde yer alan şurası gençler. Hangi ülkelerdir burada? Senegal, Moritanya gençler unutmayın. Ondan sonra Sudan, Eritre, Somali gibi ülkeler gençler bu gruba girer diyoruz. İşte bu bölgelerde gençler kuraklık mevcuttur. Yani ne tam çöldür ne tam savandır. İkisi arası geçişli iklim bölgesidir diyoruz gençler. Peki devam ediyorum. Geldik tropikal iklimlerin üçüncüsüne gençler. Hangisi bu? Muson iklimi. Şimdi muson iklimi 30 ila 20 derece enlemleri civarında görülür. Şimdi 20-30 derece enlemleri arasında çöl görülmesi gerekmiyor mu? Arkadaşlar büyük okyanus ile büyük kara kütleleri arasında yer alan kısımda basınç farkından dolayı muson iklimi meydana gelir. Peki basınç konusunu anlatmıştım ben size okulda. Şundan bahsetmiştik gençler. Karalar ve denizler aynı anda ısınıp aynı anda soğumaz. Bakın basıncı etkileyen birinci faktör neydi? Sıcaklıktı değil mi? Şimdi kara ve denizler arasındaki ısı farkı o zaman basınç farkına sebep olur değil mi? Karalar sıcakken denizler soğuktur. Denizler soğukken karalar sıcaktır değil mi? Yani aynı şeyi söylemiş oldum, özür dilerim. Karalar sıcakken denizler soğuk, karalar soğukken denizler sıcaktır. Bu sefer tam tersi değil mi gençler? Peki kara ve denizlerin aynı anda ısınıp aynı anda soğumamasının sebebi ikisinin de molekül yapılarının birbirinden farklı olması. Biri katı cisimdir, diğeri sıvı değil mi? Mesela bir çaydanlık suyu ateşe koyduğunuz zaman onun kaynama süresi bir demir parçasının ateşe konulması gibi değildir. Bir demir parçası daha erken ısınır değil mi? Peki konumuza dönelim gençler. Şimdi yaz dönemi geldi. Önce hangisi ısınacak? Katı cisim mi, sıvı cisim mi? Katı cisim değil mi? O zaman yaz dönemi geldiği zaman ilk ısınan yer neresi oluyor gençler? İlk ısınan yer tabii ki kara oluyor değil mi? O zaman yaz döneminde Yaz döneminde kara nedir? Kara sıcaktır. Kara sıcak olduğu için ne oldu? Alçak basınç merkezi oldu değil mi? Alçak basınç merkezi. Şimdi sıcak merkezler ne demiştik? Alçak basınç merkezi demiştik değil mi? Peki deniz nedir gençler? Okyanuslar nedir? Okyanuslar soğuktur. Okyanus soğuk olduğu için gençler, soğuk olan merkezler de neydi? Yüksek basınç merkezidir değil mi? Şimdi rüzgarlar, unutmayın gençler, her zaman yüksek basınç sahasından alçak basınç sahasına doğru eser değil mi? Ne oldu? Yazın deniz soğuk, kara sıcak. Deniz soğuk olduğu için yüksek basınç, kara sıcak olduğu için alçak basınç. Rüzgar ne yaptı? Karadan, özür dilerim, denizden karaya doğru esmeye başladı değil mi? Denizden karaya doğru esti. Şimdi denizden karaya doğru esen rüzgarlar gençler ne götürür? Yağmur götürür, nem götürür, yağış götürür. Dolayısıyla yaz musonu dediğimiz dönemde ne meydana gelir gençler? Yağmur meydana gelir. Onun için muson yazın denizden estiği için muson rüzgarları yazın yağışlı bir iklim oluşturur. Yine tıpkı savan gibi değil mi? Peki musonu savandan nasıl ayıracağım? Yani yağış grafikleri hep yaza toplanmış. Arkadaşlar bunu şöyle yapabilirsiniz. Bakın savanda 20 derecenin altına düşmemişti. Musonda ne yapmış? 20 derecenin altına düşmüş. Bir de unutmayın muson her zaman savandan daha fazla yağmur alır. Hatta muson ikliminin bazı yerleri vardır ki gençler, bazı yerleri vardır ki 12.000 milimetre civarına yağmur alır ki bakın Bangladeş bölgesinde yer alan Bengal Körfezi civarı, Cherrapunji dediğimiz yer 12.000 milimetre civarında yağmur alıyor. Şu kısımdan bahsediyorum. 12.000 milimetre. Gençler 12.000 milimetre ne demek biliyor musunuz? Ekvatoral bölge 2400 milimetre yağmur alıyordu. Ekvatoral bölgenin 5 katı kadar yağmurdan bahsediyorum ben. Peki o zaman bu bölgelerde sel ve taşkınlar yaşanır mı gençler? Sıkça yaşanır değil mi? Peki devam edelim o zaman. Hangi bölgelerdir buralar? Güney Hindistan, Güney Çin, Güneydoğu Asya. Yani neredeyse Güneydoğu ve Güney Asya dediğimiz bölgede değil mi? Bu kısımlarda görülüyor diyebiliriz. Bir de Japonya'nın dört büyük adadan oluştuğunu biliyoruz gençler. En güneyinde yer alan ada bölgesi gençler. Japonya burası. O bölgede görülür diyoruz gençler. Muson iklimi. Kışın nasıl olur gençler? Kışın da bu sefer kara soğuktur, yüksek basınç merkezi. Deniz sıcaktır, alçak basınç merkezi. Bu sefer rüzgar karadan denize doğru eser. Karadan denize doğru esen rüzgarlar yağmur bırakır mı? Bırakmaz. Çünkü nemin kaynağı denizlerdir değil mi? Peki bitki örtüsü gençler yazın yağışlarla yeşeren geniş yapraklı muson ormanlarıdır gençler. Bu bölgede en tipik ağacımız teak dediğimiz şu ince gövdeli ağaçlardır. Kestikçe çıkıyor sürekli. Şimdi sevgili gençler bir de buranın tarım ürünleri var. Hangileridir bunlar? En önemli tarım ürünü şeker kamışı. Ya kestikçe çıkıyor değil mi? Mustafa Kemal Atatürk İzmir 1. İktisat Kongresi yıllarında gençler ne yaptı? Ta tropikal bölgeden buraya şey getirdi. Tropikal bölgeden Bu bitkiden getirdi, şeker kamışından. Çünkü ektikçe bir daha ekme ihtiyacı olmuyordu. Biz burada tutup bunu tekrar tekrar ekmemize gerek kalmadan yetiştirebilirdik. Fakat tutmadı. Uşak'ta denedik bunu. Olmadı. Bu sefer ne yaptık gençler? Şeker pancarına döndük mecburen. Şeker pancarı da her yıl ekilmesi gereken bir tarım ürünüdür diyoruz. Peki bir diğer tarım ürünü gençler pirinçtir. Pirincin diğer ismi nedir? Çeltik diyoruz değil mi? Pirincin diğer bir ismi çeltiktir diyoruz gençler. Peki devam ediyorum. Çöl iklimi, tropikal iklimin sonuncusu 30 ila 20 derece enlemleri civarında görülür. Özellikle de 30 derece enlemleri civarında. Dinamik kökenli yüksek basınç sahası, unutmayın. Dinamik kökenli yüksek basınç sahasını basınçla anlatmıştım ben size. Oluşum sebebi dünyanın günlük hareketiydi değil mi? Unutmayın. Coriolis demiştik hatta değil mi gençler? Dolayısıyla 30 derece enlemleri civarında meydana gelir. Dinamik kökenli yüksek basınç sahalarındadır. Alçalıcı hava hareketleri görülür demiştim. Yükselen hava kütlesi her 200 metrede sıcaklığı 1 santigrat derece azaltırken alçalan hava kütlesi gençler yer çekimi kuvvetinin etkisiyle hız kazanıyordu ve havanın içinde bizim görmediğimiz moleküller birbirine sürtünüyordu ve sıcaklığı her 100 metrede 1 santigrat derece arttırıyordu. Dolayısıyla 30 derece enlemleri civarında alçalıcı hava hareketleri sıcaklık değerlerini arttırıyor ve bölgeyi neye çeviriyor gençler? Çöle çeviriyor. Peki nerelerdir buralar? Tabii ki 30 derece enlemleri civarı. 30 kuzey, 30 güney. Şimdi 30 kuzey, 30 güneyin dışında başka çöl iklim sahası var mı gençler? Var. Bunların oluşum sebebi gençler karasallıktır diyoruz. Mesela Kızılkum, Gobi, gençler çizmeyelim arkadaşlar. Şimdi Gobi gençler, Taklamakan, Kızılkum, ondan sonra yine aynı şekilde Karakum gibi çöller. Bunlar karasal çöllerdir. Peki 30 derece enlemleri civarında yer alan çöller hangileri? Arizona, Sahra Çölü, Sina Çölü bakın. Sahra en büyük çöldür gençler. Ondan sonra Sina gelir, Arap Çölü ve yine aynı şekilde gençler Tar Çölü diyoruz. Gibson ve Victoria Çölü güney 30 derece enlemleri civarında yer alır. Avustralya'da unutmayın Victoria ismini bir de gölde duyacaksınız. Nil Nehri'nin başlangıcıdır bu Victoria Gölü gençler. Bunun başına B gelir gençler. Büyük Victoria'dır bu. Büyük Victoria. Kalahari ve Namib çölleri var gençler. Bu da Güney Afrika bölgesinde yer alan tropikal çöldür. Bir de Atakama ve Patagonya dediğimiz çöllerimiz var gençler. Bunlar da yine güney 30 derece enlemleri civarında görülen çöllerdir. Çöllerde yağmur yok denecek kadar azdır gençler. 100 mm civarında yağmur vardır çöl iklim bölgesinde. Dolayısıyla buradaki bitki türüne baktığınız zaman kurakçıl bitkiler, yani suyu bünyesinde tutabilecek bitkilerdir. Kökleri çok derindedir. Ekosistem madde döngüsü konusu gençler 11. sınıfta eşit ağırlık öğrencilerinin gördüğü, sizin de herhalde şeyde gördüğünüz, Biyoloji dersinde gördüğünüz gençler bir derstir. Burada kurakçıl bitkiler gençler. Bakın su bitki için gençler önemli bir unsurdur. Bitki ihtiyaç duyduğu suyu havanın neminden, yağmurdan veya toprağın neminden gençler istifade ederek elde etmeye çalışır. Buradakiler de gençler toprağın neminden istifade etmeye çalışıyor. Yeraltı suyundan istifade etmeye çalışıyor. Dolayısıyla kökleri çok derinde olan bitkilerdir diyoruz bunlar için. Peki ılıman kuşak iklimlerine geldik gençler. Ilıman kuşak iklimleri bunlar 4 tanedir demiştim. Birincisi Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi gençler nerelerde görülür? Sadece Akdeniz havzasında mı? Hayır. Akdeniz iklimi gençler Akdeniz havzasının dışındaki bölgelerde de görülür. Nerede gençler? Kaliforniya'da görülür. Bakın Kaliforniya, Los Angeles dediğimiz yer değil mi? Kaliforniya. Yine Orta Şili güneyde değil mi? Afrika'nın güneyi Kap bölgesi, Cape Town dediğimiz yer. Yine Güney ve Güneybatı Avustralya bölgesinde görülür. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya Akdeniz havzası dedik ama burada niye görülmüyor? Bakın Afrika'nın kuzeyinde her yerde yok diyebilirsiniz gençler. Burada çöl iklimi etkin olduğu için bu bölgede görülmeyebiliyor gençler. Peki nedir Akdeniz iklimi demiştim ben size gençler. Metallica işaretine benzer demiştim. Kuzey Akdeniz iklimi için geçerlidir bu hadise. Akdeniz iklimi yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve yağışlı olduğu bir iklim bölgesiydi. Haziran, Temmuz, Ağustos yaz dönemi kurak, yağış zirve yapmış 30 derece civarı. Kışları ise 10 derecenin altına düşmemiş ılıktır. Yağış var gençler. Ocak, Şubat ve Aralık döneminde. Dolayısıyla baktığınız zaman yağış grafiği gençler Metallica işaretine benzer. Peki güneyde eksen eğikliği yıllık hareket demiştik değil mi? Güney yarımkürede kuzeyde yaz yaşanırken güneyde kış yaşanır. Doğru mu? O zaman güneydeki iklim grafiği bunun biraz daha farklı versiyonu olacak. Yani savana benzer tipte olacak gençler. Peki savandan nasıl ayırt edeceğim? Yine sıcaklık eğrisinden gençler. Çünkü savanda sıcaklık hiçbir zaman nereye düşmüyordu? 20 derecenin altına düşmüyordu. Gençler o zaman ne diyoruz? Güney yarımkürede yani bizde yaz yaşanırken güneyde kış yaşanıyordu değil mi? Güneyde yaz yaşanırken bizde kış yaşanıyor bu sefer. O zaman güney yarımkürenin yaz mevsimi ne zamandır gençler? Güney yarımkürenin yaz mevsimi Ocak, Şubat ve Aralık dönemidir. Kış mevsimi Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Dolayısıyla bu bütün yağış grafiği nereye toplanacak güney yarımkürede? Bu Kap bölgesi, Orta Şili ve Güney Avustralya bölgesinde. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta. Peki sıcaklık eğrisi nasıl olacak? Şöyle ters dönecek değil mi? Çanak şeklinde olacak. Şu şekilde olacak. Şöyle bir kalemiyle çizeyim gençler. Şöyle olacak bu sefer. Şu şekilde. Tamam mı gençler? Ben biraz şey yaptım. Bu biraz yukarıda olacak gençler. 10 derece civarı.
Silgimizi seçip silelim onu. Tamamdır. Peki. Sıcaklık ve yağış özellikleri dedik ya, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Toplam yağış miktarı bölgeden bölgeye değişkenlik gösterir ama ortalama 600 ila 1000 mm civarıdır gençler. 1200-1400 mm civarında olan yerler de mevcut diyoruz. Peki yağmur nasıldır? 3 tip yağmur oluşum şekli vardı. Biri yerden ısınan havanın yükselmesi sonucunda yükselip soğuyarak yağmura dönüşmesi olayı yaşanıyordu. Buna biz konveksiyonel diyorduk. Genellikle nerede görülür? Ekvatoral bölgede, savan iklim bölgesinde. Bir de gençler bizde kara içlerinde değil mi? İşte İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi. İç Anadolu'lar buna ne demişler gençler? 40 ikindi yağışları 40 gün boyunca ikindi saatlerinde meydana geldiği için. İşte tam mevsimindeyiz gençler. İlkbaharda yaşanıyor İç Anadolu bölgesinde. Peki bir diğeri nedir gençler? Denizden gelen nemli hava kütlesinin soğumuş dağ yamacı boyunca yükselmesi sonucunda meydana gelir demiştik. Buna da frontal, özür dilerim, çok özür dilerim. Bu orografik gençler, yamaç yağışı. Ve üçüncüsü gençler cephesel yağışlar. İşte cephesel yağışlar nerede meydana geliyor? Cephesel yağışlar gençler Akdeniz iklim bölgesinde meydana geliyor. Kuzeyden gelen soğuk rüzgarlar, kuzey sektörlü rüzgarlar ile güney sektörlü dediğimiz gençler ekvatoral bölgeden gelen rüzgarlar karşılaşıyor. Ülkemizdeki örneğini söyleyebilirim gençler. Bizde lodos esiyor ise, hani böyle yüzünüzde sıcaklık bir hava esiyorsa gençler, bilin ki onun akşamında kuzeybatıdan gelen ne gelecek gençler? Kuzeybatıdan karayel gelecek. Karayel ile lodos karşılaşacak olacak size gençler. Cephesel kökenli yani frontal kökenli yağmurlar diyebiliriz. Peki bitki örtüsü kısa boylu ağaçlar, zeytin, zakkum, defne, yaban mersini gibi türler yani makidir diyoruz gençler Akdeniz iklim bölgesi için. Peki ılıman okyanusal iklime geçtim. Ilıman okyanusal iklim gençler her mevsim yağışlı iki iklimdir. Unutmayın bakın hap bilgilerin ikincisi. Birinci bilgi neydi gençler? Yazı yağışlı iklimler 3 taneydi. Savan, muson, karasal. İkinci gençler her mevsim yağmurlu iklimler. Hangileridir bunlar gençler? Her mevsim yağmurlu dünyada iki tane iklim var. Unutmayın. Biri ekvatoral bölgede, ekvatoral iklim. Diğeri ise gençler ılıman okyanusal iklim. Ilıman okyanusal iklim nerede görülür gençler? 40 ile 60 derece enlemleri civarında. Kıtaların batı kıyılarında genellikle, unutmayın. Ama bakın güney yarımkürede ise nerede? Doğu kıyılarında. Güney yarımkürede. Şimdi kuzey yarımküredeyseniz batı kıyılarında arayacaksınız. Çok istisnai özür dilerim. Kuzey Amerika'nın güneydoğu ve aynı zamanda şu muson ikliminin bittiği yer var ya, şu kısmı Doğu Asya dediğimiz bölgelerde görülür. Bizim ülkemizde görülür mü gençler ılıman okyanusal iklim? Evet. Karadeniz ikliminin diğer bir ismi ılıman okyanusal iklimdir. O zaman dünyada görüldüğü yerleri tekrar söylüyorum gençler. New Zelanda, Doğu Avustralya, Yeni Zelanda ve Doğu Avustralya. Yine Güney Afrika'nın arkadaşlar Şu doğu kıyıları, Güney Şili dediğimiz kısımlar gençler ve aynı zamanda gençler Kuzey Batı Avrupa, Batı Avrupa, Kuzey Batı Amerika bölgelerinde görülür diyoruz gençler. Peki sıcaklık değerlerine baktığınız zaman sıcaklık değeri 5 derecenin altına çok düşmüyor değil mi? Yani şöyle sıfıra yaklaşıyor ama çok öyle düşmüyor. Dolayısıyla kışları nedir? Ilıktır değil mi? O zaman kışları ılıktır. Yaz döneminde ise sıcaklıklar böyle 30 derece civarına çıkmıyor. Çıkmadığı için ise nedir gençler? Serindir. O zaman yazı serindir, kışı ılıktır. Genellikle okyanus akıntıları etkilidir burada. Hangisi gençler? Bakın şöyle söyleyeyim ben size. Okyanus akıntılarının oluşma sebebi yine nedir gençler? Sürekli rüzgarlardır. Buraya gençler şuradan gelip kalemimi seçeyim. Evet, süremiz de bitmek üzere, bitireceğim gençler. Şuradan böyle gelen ekvatoral bölgeden gelen şey var. Ekvatoral bölgeden gelen sıcak su akıntısı var. Hangisi bu gençler? Alaska sıcak su akıntısı. Buradan hangisi geliyor gençler? Buradan da gelen Gulf Stream sıcak su akıntısı. Buradan ne geliyor gençler? Kuroshio sıcak su akıntısı. Bakın burada Brezilya sıcak su akıntısı. Burada Madagaskar sıcak su akıntısı. Burada ise Doğu Avustralya sıcak su akıntısı. Bakın hep sıcak su akıntıları değil mi? Bunlar ne yapmışlar? Bunlar gençler bu iklimlerin oluşmasını sağlamışlar. O zaman her mevsim yağmurludur dedik. Bitki örtüsü gençler pseudomaki, kesilen ağaçların olduğu yerde, kesilmeyen ağaçlar dağların aşağı kısmında geniş yapraklı. Çünkü yağmur oluyor sürekli. Dağların yüksek kesimlerinde Karadeniz'den hatırlayın gençler, iğne yapraklı yani ladin ormanları gibi, karaçam gibi ormanlık araziler görülür diyoruz gençler. Burada bırakıyorum. Sonraki derslerimize devam etmek üzere gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler gençler.